Sevgili seyirciler, iyi akşamlar. Üçgen Masa programının on üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bugün konumuz pandemi. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Büyüklerimin ise ellerinden öpeceğim ama Covid var.
Gözlerde Covid yok mu?
Afrika'nın en yabani kahvesinden mi içiyorsun şu anda? Bugün öğrendiğim te-, tekniği uygulayacağım şu anda.
<laughs>
Uyumak.
Ay düşünsene, terapide sıkılıp uyuyormuş.
Nefes alıyorum.
<laughs> Yeni, yeni bir teknik keşfettim. Şimdi hep beraber uyuyoruz. Bu uyandığımızda her şey çözülmüş oldu.
Nefesi bir kere ciğerlerine kadar hissetmen lazım.
<laughs> Evet. Ben senin çok başarılı olacağını düşünüyorum. <laughs> Venüs. Gel anneciğim gel.
Kariyer nokta net'te hesabın var değil mi?
Ben konuya ne diye başladım? Gerçekten şu anda nereye vardım anlamadım. Var var var.
Bir şey söyleyeceğim. Şu yorumlara dönelim, hepsini bir okuyalım, sonra konumuza girelim. Nasıl fikir?
Evet Aslı Bey. Aslı Bey, yorumları okur musunuz? <laughs>
<laughs> Okurum Ebubekir'cim, okurum, kurban oldum. Ee, nerede kalmıştık? Ha, Can demiş ki Aslan'ın markasındaki peluşları Instagram hesabında satıyor mu? Hayır, satmıyorum. Bunların her birisi hediye. Hiçbir peluşumu kendim almadım.
Biz buna arada bir jelibon parası gönderiyoruz.
Ee,
Onlarla yapıyor öyle. Ebubekir şu an ne yapıyorsun öyle?
<laughs> Jelibon değil, tofita. O olayı da anlatmak <laughs> istiyorum. Bir kere Sarper top...
Ebubekir doğuruyor galiba şu an.
Ne?
Ebubekir doğuruyor gibiydi.
Şey vardı ya, kusan bir kadın vardı, hatırlıyor musun? Kusup devam ediyordu yayına.
<laughs>
Aklıma o geldi ya. <laughs> Dünyadaki diye dağı uzattı. Ben bastım kahkahayı. Bastım kahkahayı. Dedim ki işte ilahi adalet insanın suratına böyle güler. Geçen yıl Aralık ayında Çin'in e, bilinmeyen vakası kovid on dokuz olarak tanımlandı. E, Mart ayına geldiğimizde de Dünya Sağlık Örgütü tarafından bu olay bir pandemi olarak tanımlandı.
Sözünü bölüyorum ama ben bir şey söylemek istiyorum. Ferhat burada mı?
Onun ertesinden tam bir gün sonra da Türkiye'deki ilk Covid vakasına rastlandı.
Ben de bir araya girmek istiyorum. Çin'in yalnız şöyle bir iddiası da var. Bu olay aslında önce İtalya'da çıktı diyor.
Wuhan. Yani o kura yaparsın. Biz sabahlara kadar...
Hayır, bence bu bu şeyden de kaynaklı.
Aha, galiba doğurmaya başladı.
Yani
Doğurmaya mı
Doğurmaya başladı.
öğrenci ka-
başladı?
Galiba başladı ya.
ciddi misin?
Gösterir misin?
Hmm. Bak oraya yuvasını da yaptım.
İzleyeceğiz mi onu gerçekten?
Ay yalıyor.
İşte yalıyor yalamaya başladı, sıvı çıkmaya başladı. Ay içim bir şekil oldu.
Senin akıl hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Hepsini çıkarırım.
Evet Sarper, bunu bir değerlendirir misin?
Ben bir şey soracağım. Bunu ben pandemiyle pek bağdaştıramadım ya.
Oğlum ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Ben senden en az on beş yaş büyüğüm. Kırıldım. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Pandemide pezevenklerin eline düşerseniz
Çok tatlı donmadım. Bir screenshot alabilir miyim? Bir saniye. <laughs> Bir de Rufai bugün şey demiş. Yüksek lisansla ilgili sizden bilgi almak istiyormuş. <laughs> Ben de dedim ki bu, ben de tam olarak bu cevap verdim.
bizden mi?
Bizden mi? <laughs> Çünkü bizler lisans hayatında da çok başarılı olmuş insanlar değiliz.
Ben bunu kabul edemem Aslı.
Kendi adına konuş.
Biz sadece okula olan sevgimizden sindire sindire okuduk.
Kendi adına konuş. Ben bir kere Rheinisch-Westfälische Technische Hochschule Aachen'ı onur öğrencisi olarak bitirdim. Sertifikam var. Sertifikatsı.
Bu aşıyı bulan Türklerden önce Almanların gözdesi Ebubekir Akçeşme'ydi. Time dergisinde onun fotoğrafları vardı. iki bin on bir miydi? Ebubekir anlatsana.
Beni çağırdılar. Time'a kapak yapacaklardı. İstemedim. Ne time'ı ya? Der Spiegel'e <laughs> Time olur mu?
Doğru söylüyorsun. Der Spiegel nasıl karıştırdın bu detayı ya? Çok özür dilerim.
<laughs> Ya Time'la alakası yok. Ben Rheinisch-Westfälische Technische Hochschule Aachen'a giderken orada bazı e, görüşmeler yaptık başarılarımdan dolayı. Ama ben kabul etmedim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka programda görüşmek üzere ama kim bilir ne zaman.
Yarın. Hoşça kalın.